Korkusuz yazarı Ahmet Takan, CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Merkez Bankası'nı ziyareti sonrasında bürokratlara yaptığı çağrıyı değerlendirdiği bugünkü yazısında, Kılıçdaroğlu, yaratmaya çalıştığı algıda başarılı olabilecek mi? Zaman gösterecek. Ancak, Ankara'da olup bitenler üzerinden yeni siyasi senaryolar yazanlara göre, Tayyip Erdoğan zokayı yuttu dedi. Başkent siyasi kulislerinde Kemal Kılıçdaroğlu başlattığı Cumhurbaşkanlığı adaylığı kampanyasındaki yol taşlarını döşemeye devam ediyor. Bürokratlara yaptığı sert uyarı ile bu kampanyayı yeni bir evreye taşıdı denildiğini aktaran Takan, CHP liderinin strateji, bir bütünlük gösterdiği, devletin tüm kurumları ile yakından ilgili, iktidara gelirse çözümünde hazır algısına oynadığı yönünde görüşün hakim olmaya başladığını ifade etti. Fakat benim kafama takılan bir soru işareti var. Kemal Kılıçdaroğlu Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile yaptığı görüşmede verdiği fotoğraf. Böyle bir ziyaretin daha önce örneği yok. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'na ziyaretinde CHP Sözcüsü Faik Öztrak, CHP Genel Sekreteri Selin Sayek Böke ile Meclis Plan ve Bütçe Komisyonu üyesi Bülent Kuşoğlu da eşlik etti. Ekonomi bürokrasisinin çok önemli noktalarında görev yapmış CHP İstanbul Milletvekili İlhan Kesici neden bu heyette yoktu? Acaba kendisine haber edilmiş veya bu ziyarete çağrılmış mıydı? Şeytan ayrıntıda gizlidir derler ya. Yoksa Meral Akşener'in çıkışının ardından adı Cumhurbaşkanı adaylığı için geçen İlhan Kesici'nin bu kritik ziyarete katılmasında bir sakınca mı görülmüştü? Başkent siyasi kulislerindeki bir diğer senaryoya göre, Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanlığı adaylığı test sürecinde ve bu süreç seçim tarihi kesinleşinceye kadar devam edecek, sonrasında anketlere bakılacak, eğer tutmuş ise Kılıçdaroğlu ile yola devam edilecek, ya tutmamış ise, o zaman Ali Babacan tam olarak sahneye sürülür diyenler var. Babacan ismini tekrar Cumhurbaşkanı adaylığı için ısıtmaya çalışanlara aklım şaşıyor. Ha bir de, Ali Babacan'ın Kürt sorunu ile ilgili keskin söylemleri karşı mahallenin kabullenmesine hazırlık içinmiş. Senaryoların birbirini dövdüğü Ankara'da Ali Babacan'a alerjik olanların iddiası ise, Millet İttifakı var olduğu sürece Adalet ve Kalkınma Partisi kökenli bir isim çatı aday olarak gösterilemez. Neşeli günler devam ediyor. Dur bakalım ne olacak, dedi.